Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Ne oynuyoruz bugün?
Öp yala ısır bir şey var ama.
Şimdi şöyle size kağıtlarımızı göstereyim. Bu yala, bu ısır, bu da hiçbir şey yapma. Bu kağıtları sırayla çekeceğiz. Malzemelerimiz var, bir görseniz içinde yok yok yani neler.
Yok.
Dil var, ayak var.
Ne dili ne onu söylemeyelim.
Yok, söylemeyelim.
Ne dili ne ayağı. Bir de böyle deniz canlıları.
Aşkım sus, tamam anlatma ya. Gök gürledi.
Gök, duydunuz mu gökü?
Dışarısı yıkılıyor şu anda. Bir yağmur, bir yağmur. Anlatamam size. Evet, başlayalım mı?
Başlayalım başlayalım. Şunları katlayalım.
Başlayalım. Katlayalım önce. Katla anneciğim, baba gibi. Kapatıyoruz gözümüzü.
Hadi Hasan atıyorum.
Bir.
Atıyorum hemen. 1, 2, 3.
Yukarı bak. Ne bu? Ne bu?
<laughs> Hasan'ın alışını görmedim.
<laughs> Hiçbir şey yapma çıktı, hiçbir şey yapma.
Yala.
Ya var ya.
Yala.
Hasan'a da ısır çıktı. Ne çıktı sana?
Hasan'a da
Işık.
Isırık.
ısır çıkmış Hasan'a da.
<laughs>
Şimdi. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Babacı ya.
Ya babacı. Oğlum tamam yeter.
Çok seviyor babasını.
Yeter oğlum.
Oğlum böyle video nasıl çekeceğiz?
Sevdim diyor çocuk. Hadi.
Tamam, şunları bir saklayalım öncelikle. İlk malzememiz gelsin.
Tatam.
Dil. Gili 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 gili. Hasan'a ne çıktı?
Isır.
Hasan ısır.
Şu an çok kötü kokuyor.
Ben koku almıyorum.
Şu an inanılmaz kokuyor. İyi ki bana hiçbir şey çıkmadı.
Vallahi. Ciddi misin?
Evet.
Ha, o zaman bunu değiştirelim ya. Sana hiçbir şey çıkmadı ya.
Ne oldu?
Çikolata getireyim.
Sen yalayacaksın şimdi onu. Dili yalayacak.
Hasan ısır önce. Hasan ısırmak istemiyor. Yapacak bir şey yok.
Hasan'ı zorlamıyoruz.
Arkadaşlar dil şu. Bildiğin dil.
Sen yaparsın hayatım. Sana güveniyorum.
Yapayım mı?
Ağzın kokacak.
Ana! Ama Hasan ısırmadı.
Ama olmaz. Hasan ayrıcalıklı çocuk o.
Zor ya. Isırmayacaksın mı? Neden? Ama ısırmalısın oyun.
Koktu diyor.
Koptu. <laughs> Öp bir kere. Annesi de öpsün.
Koktu de.
Hazırım. Hazırım.
Koktu de. Böyle.
Şöyle yalasam görünür mü acaba?
Aşkım yani öyle nasıl göreceğiz? Dilini görmemiz lazım.
Bir dakika, tamam.
Dur annem.
Yalıyor.
Evet, yala hadi.
Ya koku almıyorum gerçi de bir ince geldi ya. Tamam tamam, kaldıracağım tamam.
Ben... Hadi yap, kaldıralım.
Gel.
İki.
Tuttun mu? Ay.
Gözlerime bakar mısınız?
Berbat. Ama helal olsun, yaptın.
Yapacağız. Herkes yapacak.
Ben yapmayacağım.
Herkes yapacak.
Şimdi tekrardan atıyorum. Bakalım kime ne çıkacak. Allah'ım ne olur şans.
Hasan bu sefer yapacaksın, tamam mı? Yani.
2, 3.
Hasan aç. Aç.
Ya! Yine aynı hiçbir şey yapma çıktı.
Sen bilerek yaptın ya.
Yemin ederim, yemin ederim bak hiç.
Sen bilerek onu seçtin, oraya attın.
Vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım. Al bir daha al.
Kamera kayıtlarına bakarım.
Bak al bir daha at. Al, inanmıyorsan bir daha at. Tamam al.
Hepsini tek tek yalattırırım.
Hayır gerçekten öyle bir şey yapmadım. Kamerada görünüyordu.
Isır geldi ya.
<laughs>
Yala.
Hasan'a yala geldi. Ay! Şimdi gelecek olanı görmeniz lazım. Dur ben getireyim, ben getireyim şimdi. Biraz şey olsun. Ta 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 tam. Kalamar. Kalamar.
Aa, bu ne?
Bu şey Hasan.
Evet.
Bu oyuncak.
Uyuyor.
Evet, bu bir şey değil.
Evet. Elle anneciğim, elleyebilirsin.
Böyle bak, böyle bak, böyle.
Dokun dokun. Dokunabilirsin.
Hı hı, evet.
Güzel mi? Yumuşak. Isır.
Önce sen yap.
Ben ne yapacağım?
Neydi seninki?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam, sen yaptın. Sıra sende Hasan.
Evet, hiçbir şey yapmıyorum. Evet.
Yala.
Yala anneciğim.
Yala, yalamayacak mı?
Yala.
E tamam, o zaman beni öp, beni öp.
Aa.
Tamam, bu da sayılır. Neresini ısırsam ki?
Aşkım bak. En güzel yeri şurası.
Hayatta oraları ellemem. Şuradan bir tık alayım diyorum.
Oh oğlum.
Allah'tan koku öyle almıyorum, hastayım. Allah'tan yani. O kadar mı kötü?
Yakına gelince çok kötü kokuyormuş. Balık tarzı kokuyor şu an bu. Et gibi kokmuyor. Of dedi ya.
Hazır mıyız?
Ay. Aşkım kopar onun eti biliyor musun?
Öyle ısıramam yani. Öyle ısıramam.
Saçmalama, dişine değdirmek yok.
Öyle.
Isırdığını hissedeceğiz.
Yapabildiğim kadar yaparım.
Isırdığını hissedeceğiz.
Gözlerim doldu. Boğazım tahriş oldu içeride.
Yani.
Öleyim mi?
O zaman diskalife olursun.
Tamam.
Hadi.
Tamam. <laughs>
<laughs>
İyi yaşa da öyle hapşura pek iyi yaşanmaz, ben sana söyleyeyim.
Ay. Aa, kopacak. Et kopacak.
Ey, ağzına geldi. Ağzına geldi. Allah cezanı versin.
Ay. Gerçekten bunların hepsi çok zor ya. Ben ikidir <laughs> hiçbir şey yapma çıktığı için aşırı mutluyum.
Hiçbir şey yapmadı ki, neyine zor. Hasan.
Böyle bir şans olamaz.
Şimdi üçüncü malzememiz. Bunu önden getirdim. Çünkü bu çok önemli.
Çünkü niye tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Evet arkadaşlar, tiramisu.
Evet.
Traliçe. Gene dedim bak. <laughs> Hasan at.
Şimdi Hasan atsın. At anne. Böyle at buraya. Pat. Çek. Çek. Anam. Ne geldi?
Anne.
Ha olsun.
Yala! Yala!
Ka. Sana
Hasan'a hiçbir şey yapma çıktı çocuğuma. Tatlı geldi, hiçbir şey yapma çıktı ya.
hiçbir şey yapma çıktı gariban. Bir de hadi et yalamıyorsun ya, hadi ya.
Şöyle. Karamelli karamelli yerinden.
Üstünü yaladı ya, üstünü yaladı ya.
Çok güzelmiş. İstediğim yeri yalarım.
Hasan sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Ya çocuğa ver bir tane.
Hayır. Oyunun kuralları böyle. Ötekileri yapsaydım verirdim. Yapmadığım için veremiyorum.
Bize vermiyorsan.
Al hadi al. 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 Hadi ye.
Başka çatal getirelim.
Niye ya?
Bu babanın.
He, ben hastayım. Hiçbir şey yapma çıkarsa Hilal'e bilin ki bu işte bir şey var.
Şans hayatım.
İkidir o şeylere hiçbir şey yapma geldi. Buna gelince yala geldi. Allah Allah.
Şans gerçekten. Bunu hepiniz gördünüz.
Neyse.
Gerçekten şans.
Geçiyoruz öteki malzeme. Aferin çak.
Evet, başka getirelim.
Öteki malzemeye geçiyoruz.
Ay. Ama bunu getirme.
Evet.
Bunu çıkaralım.
Yeni malzememiz.
Bunu hayır, bunu koyma ya.
Yeni malzememiz.
Ama bunu yapmayacaktık.
Ayak. <laughs>
Hayatım bu ne? Toynak. <laughs>
Hazır mıyız? Bence değiliz.
Ben hiç değilim.
Hasan hemen seç, tamam mı? 1, 2, 3. Aç. Ne oldu? Isır geldi. Olsun, yaladan iyidir. <laughs> Yala geldi. Yala geldi.
Açmak istemiyorum.
Aç aç, sanki bilmiyoruz, aç.
Açtı mı?
Hasan açmış, göster oraya.
Ama sende şike var, bir şey var.
Göster.
Olmaz.
Göster. Hiçbir şey yapma. Yala. Isır.
Ben saçmalama, ben bunu nasıl yalayayım?
Şuradan şöyle bir aldırıver.
At ayağı mı bu?
Şu hay dana.
Ne ayağı bu? Dana ayağı mı?
Baba anne yiyeceğim.
Hı. Evet anne. <laughs> Ben önce kendi görevimi yapayım. Isıracağım ya ben de.
Nasıl ısıracaksın?
Bilmiyorum. Bence yalamaktan iyidir. Çünkü bu yalanmaz. Hazırım.
Bozuk bu, bunu çöpe atalım. Bozuk bu, bunu yemeyelim.
Ya sus bir be, sus. Benim şeyimi bozma ya.
Bozuk bu, bozuk.
Görür bak sonra şey yapma deme.
Yeme, ağzın kokacak. Görünmüyor. Ay dişli.
<laughs>
Ben hayır, ben yapamam. Ben buna dokunamıyorum bile. Nasıl yalayayım? Aşkım yere çok basmış, ayaklarına sır tutmuş.
Annesin mi? Bak kapat.
Ben yapamam ki.
Yap. Bak bak dedim yap. Böyle kapat. Yala, dilini içine sokmadan git. Bak dediğimi yap.
Ay kusacağım ya.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Yapamam ben, yapamam. Niye böyle şeyler koydun ki bunları sen?
Çünkü bir anlamı olmalı.
İnsan şuraya çikolata koyar. Tatlı koyar.
He,
Yani.
Yani.
Acıya da razıyım ama bu değil.
Acı da yiyoruz. Bu yemediğimiz şey. Böyle bunlar çiğ çiğ yenmeyen şeyler.
Ama bu değil yani.
Bunlar yenilen şeyler aslında. Ama çiğ yeniliyor canım bunlar.
Kim yiyor bunu?
Bunlarla bir şeyler yapılıyor işte.
Bu ayak paça delikleri bu mu?
Anne.
Yedi.
Yemeyeceğim.
Yedi.
Yemeyeceğim. Bana bir kere yala çıktı.
Tamam yala da.
Ay, ne tarafı yalanır ki?
İstediğin yerini yala. Hemen ben elini ucuyla yala yeter. Hadi hadi kızım ya. Vallahi bak oynamam ha. Şu taraf.
Ay bunun ayağı kokuyor. Kokuyor. <laughs> Bu ayaklarını yıkamamıştı.
Hadi 3, 2, 1 hızlıca. Hadi. Dilini çıkar, dilini çıkar. Değmedi, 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 değmedi. <laughs> Değdi mi?
Değdi.
Yemin et.
Ucu değdi.
Değmedi, hayır değmedi. Hadi. Bir saniye ya, bir saniye. Gitti. Yok gitti.
Anne kapıydı.
Anne yiyemiyor. Şu an çıkarıyor. Hadi yala. Ben mi yalayayım?
Ya.
Yok ya, her şeyi ben yapayım.
Ya.
Isıran benim, yalayan benim.
Yap. Yap. Yap.
Gerçekten hayır.
Rol yapıyorsan
Allah belamı versin.
Anne.
Hayatım olmaz. Kusacağım.
tamam, sizde oyun oyun oynanmaz.
Tamam yapıyorum.
Hayır yapma.
Tamam yapıyorum hadi.
Oğlum daha yalamadan kusun, yalayınca video çekemeyiz ki.
Tamam yapayım gel. Tamam hadi bozmayalım tamam.
Allah şöyle yapacaksın geçeceksin yani. <coughs> Hadi. Lay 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 lay.
Dokunmayın bana ama.
Lay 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 lay. Çık çık. Lay lay lay.
Dokunma.
Ama sen
Ama kafan arkada, elin arkada dokunma.
Tamam hadi tamam tamam.
Dokunma. Uzak durun benden, dokunmayın bana.
Tamam hadi uzak durun tamam. Biraz daha tepeden. <laughs> Tamam şimdi öteki malzemeye geçelim.
Anne yiyeceğim.
Çak bir beşlik.
Anne.
Bir tane aşk yap.
Aç.
Aşk hadi bay bay.
Anne.
Otur oraya, otur oraya.
Ama ben koyacağım.
Bekle. Hazır mıyız?
Ay.
Geliyor. Geldi.
Ya sen hep benim sevmediğim şeyleri getirmişsin ya.
Karides. Hadi bakalım. Bunu neresi ısılır?
Aşkım bunu niye?
Ben... Oo. Ayak daha mı iyiydi?
Yani buna göre daha iyi düşün, tipine bak.
Ben kap.
Ben kapacağım.
Ben kapacağım ben. Hadi.
Ben kap.
3, 2, 1.
Ama sen bakarak atıyorsun.
Vallahi bak, vallahi bak ya atıyorum da bilerek bir şey. Isır. Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yapma.
Bana niye hiçbir şey yapma gelmiyor? Bir kere bile gelmedi. Sen bence bir yerinden bir şey yaptın.
Ha mıknatısım var.
Hasan yala.
Hop onu çekiyorum.
Hasan ilk sen yala.
Tatlıyı yedin ama.
Yala.
Elle annem hadi elle.
Yala.
Elle.
Böyle yap. Ay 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 yap.
Hadi tamam elle gel.
Ay yap.
Elle hadi.
Gördün mü? Ana.
Anne.
Anneciğim beni niye alet ediyorsun buna?
Yalacaksın mı?
Anne yiyeceğim.
Bak ne yap?
Ben yemeyeceğim, baban yiyecek.
Ne yap biliyor musun? Hasan şöyle tut. Yala bunu be. Hadi. Tamam.
1, 2, 3. De. Büyük ısır. Isırdı resmen. Hissettim. İğrenç. Bugün senin ağzına çamaşır suyu dökmemiz lazım. Nasıldı tadı? Güzel miydi? Güzel mi?
Güzeldi, güzel, çok güzeldi. Herhalde bir daha karides yemem. Ama koku alsam herhalde kesin kusarım ya. Kesin kusarım. Böyle bir şey yok.
Karar verdik. Bir tane daha yapamayacağız. Bu sondu.
Yok. Ya bir tane daha yapalım dedik de yok.
Yok yok yap. Ben zaten bir ayaktan sonra başka hiçbir şey kaldıramam.
Başka ne yaptın ki? Başka ne yaptın?
Tamam, ayak yeter zaten. Kokuyordu ayakları.
Abone ol de.
Abay.
Abone.
Abadi.
Abone.
Abadi.
Böyle yaptı.
Ol. Beğeniye basın de.
Beneşe.
Ve videomuzu paylaşın de.
Beşe torus.
Evet arkadaşlar, Hasan Bey tercüme ediyor aslında. Siz anlamazsınız, onun yaşıtları anlaşıyorlar.
Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyoruz.
Bizden bu kadar.
Gerçekten yorum yapmayı da unutmayın.
Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani ben istemiyorum pek de. Ben de istemiyorum.
Zili de açmayı unutmayın. Sizleri öpüyoruz kocaman. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel burada de gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz.